Değerli arkadaşlar merhabalar. Evet, her gün böyle ders videosu falan atacak değiliz değil mi arkadaşlar? Az önce tabii güncel bilgiler videosu attık ama bu videom çok daha başka olacak. Çünkü hani hep ders, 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 ders ya insanın arada bir değil mi? Böyle bir motivasyona ihtiyacı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlarımın motivasyonun devam edebilmesi için son anlarda yarışı bırakmamaları için, son anlarda o ipi göğüslemeleri için neler söyleyebilirim şeklinde ekran karşısına yeniden geçtim. Ve size arkadaşlar güzel böyle mantıklı yapılabilecek son aylarda neler yapmalıyız? Aslında son ayda neler yapmalıyız? Nasıl bu işin üstesinden geleceğiz? Hep beraber konuşalım istedim. Hadi başlayak arkadaşlar. Çok bir zaman kaybetmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın biz her zaman şunu söyleriz. Yani klasik bir laftır ya. Azim, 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 motivasyon, azim, motivasyon, azim. Kendimden örnek vermek istiyorum. Beni geçen yıllardan tanıyan arkadaşlarım varsa geçen yıllarda ne kadar kilolu oldum ve şu andaki halimi gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Ya hocam diyorlar maşallah çok gençleşmişsiniz, çok böyle dinamik olmuşsunuz. Bunu nasıl başardınız? Çok basit bir şey söylüyorum. Azim ve kararlılıkla. Evet, azim ve kararlılıkla arkadaşlar yaklaşık bir senede, belki bir sene oldu olmadı emin değilim ama 30 kiloya yakın bir kilo verdim. Demek ki neymiş abi? Yani azmedince, mücadele edince, enseyi karartmayınca bu iş oluyormuş değil mi? İşte en canlı, en kanlı örnek burada. Peki nasıl yaptım? Gerçekten hiç umudumu kaybetmeden, mücadele ruhumu hiç kaybetmeden, tabii yediklerime dikkat ederek, spor yaparak, mücadeleci bir şekilde bu işin üstesinden geldim. İnanır mısınız şu anda arkadaşlar böyle kilo vermiş bir halde yani dünyaya sanki ikinci defa gelmiş gibiyim. Yani insan hayatında bir şey başarması kadar o haz, o duygu var ya, o duygu kadar güzel bir şey yok. Emin olabilirsiniz şu anda ben o duyguyu yaşıyorum. Evet, sizin de o duyguyu yaşayabilmeniz için önünüzde artık son bir ay zamanınız var. Siz de bir mücadele sergilediniz arkadaşlar. Aylardan beri sergiliyorsunuz. Yani belki sabah erken kalktınız, akşama kadar çalıştınız, belki gece yarılarına kadar çalıştınız. Ne bileyim belki işte şunu yaptınız, bunu yaptınız. Ya birçok şey yaptınız. Hayatınızdan tavizler verdiniz, şunu yaptınız, bunu yaptınız. Ama başarmak için son bir ay. Artık günler sayılı gençler. Tamam yani öyle de deseniz böyle deseniz artık bu işin sonunda sınav var.
Önemli olan şu gençlik. Acaba sınava kadar ne getirdiniz? Yani o güne kadar siz çalışmalarınızı nasıl planladınız ve o gün nasıl bir sonuç alacaksınız? İşte bu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Ben şu ana kadar neler yaptım? Gerçek anlamda hani ben mücadelemi sergiledim mi? Evet, olması gereken şekilde çalıştım mı? Denemeler, testler, işte ödevler, şunlar, bunlar, notlar falan yaptım mı? Yoksa sene başında çalışmaya başladığımda şu güne kadar bir arpa boyu kadar yol alamadım. İşte bu soruyu sizin kendiniz cevaplandırmanız gerekiyor. Biliyorum denemelerde kendinizi sınıyorsunuz. Evet, denemelerde, bazı denemelerde netleriniz gayet güzel. Yani görüyorum bunu, sosyal medyadan arkadaşlarım bana yazıyorlar. Etrafımdaki arkadaşlarım bana söylüyorlar. Ama bazı denemelerde iniyorsunuz. Ne bileyim, hala kendinizi eksik hissettiğiniz yerler var. Genel yetenekte, genel kültürde, eğitimde öğretmenler için, ÖABT'de evet normal. Zaten kendinizi eksik hissediyor olmanız sizin o motivasyonunuzu, o kararlılığınızı daha da güçlendirecek arkadaşlar. Evet, insan her şeyi dört dörtlük bilemez gençlik. Bunu unutmayın. Yani ya hocam işte ben çalışıyorum çalışıyorum ama hayır arkadaşlar, normal, yani anormal bir şey değil bu. Kendinizi eksik hissedeceksiniz. Gayet normal. Hocam acaba ben başaramayacak mıyım? Eğer şu ana kadar az önce söylediğim şekilde iyi bir şekilde geldiysen merak etme. O sınav günü o kitapçığı açtığında net bir şekilde o sorulara baktığında şunu diyeceksin. Evet ben yani başarırım bunu ya. Bunlar benim için hikaye. Hikaye diyeceksin. Emin ol, tamam mı? Stres ve sıkıntıya girmen de normal arkadaşım. Yani son aylarda mutlaka tabii stres ve sıkıntı olacak. Tabii ki hani o stres kaygı düzeyi artacak. Çünkü sonuçta ayların vermiş olduğu bir emeğin karşılığını alıp almama sorusuyla karşı karşıya geleceksin. Net bir şekilde doğrudur. Ben senin stresli ve kaygılı olmanı anlıyorum. Evet, ben senin o hani duyguya eksik hissetme duygunu da anlıyorum. Net bir şekilde bunu böyle söyleyeyim sana. Arkadaşım bak, son bir ayda senin yapman gereken şey çok basit. Bunu yaparsan senin için muazzam bir sonuç olur. İyi dinle, iyi dinle. O kulaklarını aç. Mutlaka çıkmış sınav soruları. Bak burada bölümü ne olursa olsun. Yani ön lisans, lisans, eğitim falan yani fark etmiyor benim için.
Çıkmış tüm KPSS'lerde, tamam mı? Yani lise, ön lisans, ortaöğretim vesaire lisans. Hepsinde çıkmış soruları çöz. Türkçeyi çöz, matematiği çöz, tarihi çöz, coğrafyayı çöz, vatandaşlığı da çöz. Vatandaşlıktan bazı değişiklikler oldu, o yüzden onun 2018 sonrasını çöz. Güncel bilgilere de bak kardeşim. Ya bak sen, bak hocam işte 10-19'da çıkmış güncel bilgileri ben ne yapayım? Ya öyle deme işte bak. Bunu dediğin zaman yanlış düşünüyorsun, tamam mı? Çıkmış soruların hepsini çöz abi. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, eğitim, ÖABT neyse artık bölümün, tamam. Ve o çıkmış sorularla ilgili kendine bir analizler yap. Ya ÖSYM nasıl sormuş? Yani ÖSYM ne sormuş? Nasıl sormuş? Bak geçen sene 2020 sürecinde bu yönde kendi kanalımıza videolarda oluşturduk. Onlara da bakabilirsin ya çok net bir şekilde. Tamam mı? Hani bunu yapmanı istiyorum. Son bir ayda bunları yaparsan gerçekten o netlerine netler kattığını göreceksin. Tamam mı? Yani bu çok önemli. Birincisi bunu yap. İkincisi arkadaşlar, özellikle bazı değerli dostlarımda ortaya çıkan şey, başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım? Yani başaramayacağım duygusu aslında işin açıkçası. Aslında bu duygu hani her zaman böyle kalbimizin bir yerlerinde olan bir şey. Acaba olmayacak mı? Acaba başaramayacak mıyım? Olacak, olacak. Kafanı yorma, halledeceksin. Rahat ol, tamam mı? Yaparsın sen. Sen yaptın çünkü. Yani sen çok şey yaptın. Sen çok test çözdün, deneme çözdün, dersleri bitirdin. Genel tekrarlarını yaptın, üstüne soru çözdün. Ya her şey yapıyorsun zaten arkadaşım. Yani hocam ben başaramayacak mıyım? Ya başaracağın işte net bir şekilde başaracaksın. Sen zaten istenilen net seviyelerine çıktın. Oldu yani. Bu iş bitti. Aslında senin yapman gereken sadece kaleye o şutu çekmek. O kaldı. Top ayağında senin, anladın mı? O yüzden yani hocam ben başaramayacak mıyım? Duyguyu bir kenara bırak. Tamam, bırakamıyorsan bile azalt. Yapacaksın, başaracaksın, tamam mı? Bir de arkadaşlar bakın, hani son dönemde tabii ki hani motivasyonumuz önemli. Bazı kaynaklar vardır. Böyle özellikle kendi dersim için söylüyorum. Yani tarihle ilgili söylüyorum. Kaynağın adını vermem buradan. Çünkü sonuçta emek odur ya. Ama soru bankası hazırlamıştır. Bazı kaynaklar vardır arkadaşlar. Böyle çözdüğünüzde lan dersiniz bu ne? Bu ne dersiniz? Hemen hani yapamazsınız. Ya ben o zaman hiçbir şey bilmiyorum. Demek ki benim bir daha tarihi başlamam gerekir diye size böyle sert sorular sorarlar. Son bir ayda arkadaşlar bu sert kaynaklardan uzak durun. Uzak durun. Hangi yayınlar olduğunu demeyeceğim. Ama böyle açtığınız zaman çok ayrıntı, çok detay, yani ne olduğu belli olmayan şeyler soruyorsa ya da onunla ilgili böyle denemeler oluyorsa sizden ricam arkadaşlar, o tarz kaynakları bir kenara bırak.
ÖSYM'nin sorularına odaklanın arkadaşlar. Son dönemde ÖSYM'nin sorularına odaklanın. Bakın ne diyorum size. Özellikle tarih için. Evet, az önce lisans, ön lisans, ortaöğretim sorularını çözün dedim. Ama üniversite sınavlarında çıkmış olan tarih sorularında mutlaka çözün arkadaşlar. Yani bunu da yapın gençlik, tamam mı? Yani bizim için son bir ay aslında bu şekilde değerlendirilmelidir. Yani çıkmış soruların çözümü ve analizi. Tabii ki denemeler yapın ama az önce bahsettiğim o saçma sapan yayınları bir kenara bırakarak ve bu denemelerde arkadaşlar net ortalamalarınıza bakın. Tamam mı? Yani net ortalamalarına neredesiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Tamam mı? Hocam ama işte son bir ay ben eksik konularımla ilgili bir daha çalışayım mı? Hayır. Nokta atışı bak. Nokta atışı bak. Genel baştan alma. Ya bir denemede tarihten çok yanlışın çıkabilir. Ya hocam ben tarihten hiçbir şey bilmiyorum. Hayır. Öyle değil. Nokta atışı bak. Denemeden denemeye değişir o. Bu senin hatan değil. Denemenin hatasıdır. Yayının ağır olmasıdır. Sorunun ÖSYM'ye hitap etmiyor olmasıdır. Anladın mı gençlik? Kendini hemen yargılama ya. Yargılama, rahat ol. Sen çalıştın. Sen gereğini yaptın ya. Akıllı ol. Tamam mı canım? Halledeceğini düşünüyorum. Bak güzel böyle bir motivasyon konuşması oldu. Sorularını, yorumlarını videonun altında, yorum kısmına bekliyorum. Merak etme. Merak etme. Tarih full tekrar videolarımız ve soru çözüm videolarımız devam edecek. Lisans, ön lisans, ortaöğretim fark etmiyor. Dinle bu videoları. Geçenlerde bir arkadaşım demiş ki hocam ön lisansa ağırlık verin. Arkadaşlar tarihin lisans, ön lisans, ortaöğretim olmaz yahu. Tarihte o yani 3. Selim döneminin lisans kısmı, 3. Selim döneminin ön lisans kısmı diye bir bilgi gördünüz mü? 3. Selim, 3. Selim dönemidir. Herkes o videoları izlesin. Bak bana söz verin. İzleyin, notunuzu alın. O soruları çözün arkadaşlar. Bir de şunu eklemek istiyorum. Bazı arkadaşlarım sorulara itiraz ediyor. Hocam onun cevabı şu değil bu diye. Arkadaşlar soruların cevapları ilgili problem yok. Tamam mı? Soruların cevaplarının hepsi doğrudur. O sizin yanlış ya da eksik öğrendiğinizden kaynaklanan şeydir. Problem etmeyin. Yani biz KPSS'ye yeni başlamadık. Yıllardan beri bu işin içindeyiz. O sorular zaten ÖSYM'nin çeşitli yıllarda yapmış olduğu sınavlardaki sorular. Tabii içine kendi sorularımı katıyorum. O ayrı dava. Anlaştık mı gençlik? Anlaştık. Allah'ını seviyorum. Sen bu işi başaracaksın ama önce kendine güven ve o enseyi karartma. Okey? Okey.